Herkese hayırlı günler. Baki Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün domates reçeli yapacağız. Geçenki videoda da yaptıydım. Ee, onu karbonatsız yaptım. Karbonat koymayınca biraz daha yumuşak oluyor. Karbonat da, karbonatlı suda bekletince soyduktan sonra bir gece veya en az dört beş saat e, domates biraz daha e, dışı kıtır oluyor. E, bu sefer e, o şekilde yapacağız. Şimdi ben bunları soyacağım. E, soyduktan sonra üzerine geçecek kadar su ve içerisine bir tatlı kaşığı e, karbonat. Öylece e, buzdolabında bekleyeceğim en az e, bir gece. Ondan sonra yapacağız. Şimdi e, yapımına geçiyorum. Zaten e, hep beraber göreceğiz yapılışını. Domateslerimi yıkadım. Şimdi bunların kabuklarını soyacağım. Şöyle ince bir şekilde. Ne kadar ince soyarsanız o kadar daha iyi. Çünkü kalın soyarsanız domates de e, incelecektir. Yani etli olmayacaktır. İnce soymaya özen gösteriyoruz bu şekilde. Evet, domateslerimizin hepsini soyduk. Şimdi e, bu domateslerin çekirdeğini çıkaracağız. Şöyle şuradan delip şöyle sıktığınız zaman bu şekilde zaten çekirdekleri çıkıyor. İçerisinde suyu ve çekirdekleri bu şekilde. Hepsini tek tek böyle çıkartıyoruz. Evet. Böyle içeride çekirdeğini çıkarıyoruz bu şekilde. Domateslerimizin hepsinin çekirdeğini çıkardık içinden. Şimdi şöyle bir kaba koyduk. Şimdi şöyle suyun içerisine şöyle bir tatlı kaşığı karbonat koyuyoruz. Bunu iyice eritiyoruz içerisinde.
Karbonatlı suyu, karbonatlı suyu üzerine döküyoruz. Evet, bunun kapağını kapatıp en az dört beş saat veya bir gece dolapta bekletiyoruz.
Evet, diyoruz.
Domateslerimiz e, bir gece karbonatlı suyun içinde ve dolapta beklettik. Şimdi bunu güzelce iyice yıkayacağız. E, karbonatları arınsın diye. Ondan sonra suyunu iyice süzeceğiz. Evet, domateslerimizi iyice yıkadık. Şimdi bunların içindeki suyu süzdüreceğiz şöyle sıkarak. Tek tek. İçerisinde su kalmayacak. Bu şekilde hepsini tek tek böyle sıkıyoruz sularını. Evet, bütün domateslerimizin içerisindeki suyu sıktık. Bu şekilde. Şimdi içerisine şöyle bir avuç badem ilave edeceğiz. Bu bademlerin kabuklarını soymak için şöyle sıcak su ilave ediyoruz. Yaklaşık üç beş dakika bu şekilde bekleyecek. Ondan sonra rahat rahat kabuklarını soyacağız. Evet, bademlerimiz beş dakikadır sıcak suyun içerisinde. Şimdi bunları soyuyoruz böyle. Suda beklediği için rahatça soyuluyor. Bu şekilde. Evet, bademlerimizin kabuklarını soyduk bu şekilde. Şimdi bunları şöyle şu domateslerimizin içerisine birer tane ilave ediyoruz bu şekilde. Hepsinin içerisine birer tane. Dilerseniz şöyle ikişer üçer tane de koyabilirsiniz. Fark etmez. Tercih size kalmış. Bu şekilde.
Evet, bütün domateslerimizin içerisine bademleri doldurduk. Şöyle az bir şey bademimiz kaldı. Onu da üzerine atacağız. Tenceremizi ocağa aldık.
Kaynarken.
Üzerine e, dört su bardağı su ilave ettik. Ve ocağın altını açıyoruz. Ocağın altını açtık. Şöyle içerisine kalan bademleri ilave ediyoruz. Ondan sonra içerisine şöyle beş altı adet karanfil de atıyoruz.
Ve içerisine
dört su bardağı şeker ilave ediyoruz. Evet, bunu karıştırıp şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Şekerimiz kaynamaya başladı. Bu şekilde. Şu an ocağın altı biraz fazla açık. Ocağın altını biraz kısıyoruz. Bunu şimdi e, kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık kırk beş dakika veya bir saate yakın kaynayacak. Ondan sonra kıvamına bakıp altını yaklaşık e, bir saate yakın kaynıyor.
evet, reçelimiz kapatacağız.
elli elli beş dakika oldu. Kıvamı olmuş gibi. Eğer ki e, siz de bu şekilde yapıp e, kıvamın olup olmadığını anlamak için şu şekilde e, şöyle tırnağınızın üstüne bir damla damlatıp eğer ki damla su gibi dağılmıyorsa e, olmuş demektir. Eğer ki su gibi dağılırsa biraz daha kaynaması gerekiyor. Kıvamını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı, şöyle bir yemek kaşığı limon suyu ilave edip fazla değil, iki üç dakika en fazla iki üç dakika daha kaynatıp ocağın altından sonra iki dakika daha kaynadı. Şöyle bir karıştırıp altını kapatacağız ocağın. Bu şekilde fazla kaynatmıyoruz. iki dakika ve ocağın altını kapatıyoruz. Evet, reçelimiz hazır. Ocaktan aldık. Daha sıcak. Eğer ki e, reçelinizi hemen tüketmeyeceksiniz, biraz bekleyecekse sıcak sıcak şöyle kavanozun içine koyup Soğumadan kavanozun ağzını sıkıca kapatıp karanlık ve serin bir yerde bırakırsanız rahat bir kış dayanacaktır en az altı yedi ay. Ve sıcakken ağzını kapatıp sıkıca bu şekilde saklıyoruz. Ee, bunu dışarıda saklayabilirsiniz bu şekilde karanlık ve serin bir yerde. Ama ağzını açtıktan sonra kesinlikle dolaba koymanız gerekiyor.
Evet, domates reçelimiz hazır.
Yoksa ekşir reçeliniz.
Bu da aklınızda bulunsun.
Şu şekilde görüyorsunuz zaten. Ee, tadı şahane. Ben daha önce de yaptım, denedim. Ee, normal çiğ domates gibi tadı gelmiyor. Çok e, farklı bir tat. E, denemeniz lazım tabii ki bunu. Şöyle görüyorsunuz. İçerisinde bademler de var zaten. E, deneyip e, yapacak olanlara şimdiden e, kolay gelsin ve afiyet olsun. Bu arada e, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler.